Bak bu sefer girdi. Niye böyle yeşil şeyler çıktı, ben ona hayret ediyorum. Yeşil şeylerin normalde çıkmaması lazım. Light. Light kafayı yedi ya. Light olmaz. Ya şuraya atla ya. 260, 256. Ona göre iyidir. Nereye atlıyorsun ya sen? İyi değil. Direkt şuraya inelim. Şuradan doğru devam ki. Oradan doğru bitire bitire gideriz. Tabi ölmezsek. Buga bak. Lan. Çok aşırı kasıyor. Bak anlanı. What? What the fuck? Şşt. What? Allah'ın belası, git başımdan. Hoşt. Git lan. Gitsene oğlum. Gitsene oğlum. Ananı. Bu nasıl bir oyun ya? Çık ya. Bu nasıl bir oyundur arkadaşım? Ananı. <clears throat> Ya eksi yedik be. Ben senin o güzel ağzına İlla bana canlı yayında sövdüreceksin arkadaşım. Bu nedir ya? Daha ben silah bulamamışım. Sonradan bulmuşum. Zaten internet kötü. Bismillah deyip başladım acı. Olmadı. Olmadı yani. Bu bana uğursuzluk getirdi. Giy lan şunu.
Bak daha deminden yayında değildim. Direkt girdim, girdi. Yoksa bunda mı bir şeylik var? PUBG yapma, PUBG Lite yapma. He bak girdi bu sefer. Oh, ah. MS. Neyse. İyi. Bu sefer biri Türk gibi çıktı da bilmiyorum Türk mü değil mi? Açalım bakayım kim konuşuyor. Hadi lan. Sana ben hiçbir şey... Aha. Hala kasıyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Şuraya bir yere mi atlasak ne yapsak ya? <clears throat> Aksroya. BT Katin. Aha Türkler sardı ortalığı. Ama bu BT'ler genellikle hile alıyor acı. Hiç takılmıyorum. Bulduğum yere atladım. Hiç. İlk bulduğum yere gireceğim. Aa. Yanlış yere mi atlıyoruz? Bana mı öyle geliyor? İnternet. İnternet. Mesela internet. Lan! Şu şeye bak ya. Almadın değil mi? M762. He dün güzeldi. Allah.
Enemy! Enemy down!
Allahu Ekber. Ne oluyor hacı? Silah bulamadan bitirdik. Hadi açın. Evet. Evet. Allah billah geliyor. Bir kişi daha geliyor. QBS. Aha.
Enemy! Enemy down!
100 kere vurdum, 100 kere. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. İnternet. İnternet diye diye dilimde tüy bitti be. Harbiden acı. Şu an mesela öyle bir kötü ki. Seni ben bulacağım acı. Bir dakika bekleyin siz. Hemen geliyorum yanınıza. Şuradan biraz daha bir şey toplayayım. Ulan yeter lan. Ayak. 3x dürbün de buldum, tamam. Dalıyorum. Ölmezsem. Bot. 212 tane bombam var. Hadi ateş edin. Ateş edin. Beni gururlandırın. Evet. Aha. Kapısı açık. Buraya daha yeni giriş yapmışlar herhalde. Bak buranın kapısı açık. Bu bir. İkincisi. Adam buralarda bir yerdedir. Üçüncüsü yok. Ben onu bulmadan, aman o beni bulmadan ben onu bulmam lazım. Bu da 4. Bak arkadaş biraz salak gibi bot olma ihtimali var. M4 almamış. Sadece bir eve girmiş. Oradan da çıktım mı? Hiçbir şey almadan geri çıkmış. Ki bu kesinlikle bot. Kesinlikle. Normalde bir kişi buraya girdi mi silip süpürür öyle çıkar. Ama belki de beni beklemiş olabilir. Heyecan yapmıştır silah sesini duyunca. Sene de 3x takacağım. Bakalım. Sonumuz hayrola. Of of. O diğer video yüklenirse direkt onu sileceğim. Onun için bekliyorum.
Motor sesi gibi şey duydum da. Burayı silip süpürmüşler midir acaba? Bir kontrol etsek mi? Oğlum daha alan gelmek bilmedi be. Normalde ben alanın dışında olsam 50 kere gelir ya. Harbi diyorum ya. Yaş. He. Kardeşim ne sıktım be. Burayı silip süpür. Biri var. Aynen burada biri var. Aynen baksana. Nerede o?
Enemy. Enemy. Enemy down.
Lan ne oluyor? Kardeşim sen niye?
Enemy. Enemy down.
Sen kimsin lan bana bot taklidi yapıyorsun? He? Oğlum. Sen canını mı susadın lan? He? Sen canını mı susadın oğlum?
I got supplies.
Sen canını mı susadın lan? Bari 2x takıp 3x atalım. Çünkü fazla eksimiz yok.
Help.
What? Ha biri daha var.
Help.
Seni öldürmeyi unutmuşuz. Kusura bakma. Biraz acı çektirdin. Olsun. Hiçbir şey yok. Devam ki. Oha. Bu ne lan? 16 sargı bezi nedir? Hay maşallah. Bir tane de sargı bas. Kimse yoksa. Buraya da biri girmiş. Geliyorum. <clears throat> Geliyorum Tiger. 4 numara. 1 numara nerede? Oo. Ulan. Siz tam orada mısınız lan?
2 numara geliyorum hacı.
Enemy down.
Çık daha şuradan. Burada ne var? Karmar var mı? Benim arkadaşlar orada can çekişiyor. Ben diyorum burada kar var mı? Ne vicdansızım ya. Şaka şaka. Dediklerimi aldırış etmeyin gençler. Şakasına diyorum. Oğlum kaç tane ya? 10 Neredesin?
Enemy. Enemy down.
Diğer de burada bir yerdedir. Evet gördüm.
Enemy down.
Bana da anca bot çıkıyor. Çok fazla mermi harcadık. Şunu at ya. Bunda ne var? Oo, Kar 98. Ezeli sevdiğim. Lan. Lan ben de loot'a daldım bas. 4x falan var mı? Ay. Nerede o? Biri S12 ile ateş ediyor.
Enemy. Enemy down.
S12 kaynağını ateş ediyor. O bayılmış ölmüş. Demiştir ilk önce bayıltırım sonra. Lan. Devam et. Oğlum bu mermi ne lan? Oha. Ey maşallah. Alabildiğimiz kadar almışız lan. Bismillah. Geliyorum. 8. Toplam 6, 7 kişi kaldı. Axe Royale. Ulan. Groza. Ulan o Groza'yı bir tarafına monteleyeceğim.
Birader. Sen nerede vurdun o arkadaşı? Ama 2x 3x geziyorum ya. Bu nedir ya? Birinden öyle bir iş çözeceğim ki. Çift drop mu?
Enemy.
Ta neredesin lan? Şurada mısın? Amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Neyse. Biraz fazla sövdük herhalde. Ağzına tüküreyim. Neredesin? Dürbün mü var? Ne var? Sende kaç x dürbün var? Bana da bir dürbün var. Allahu Ekber. Arkadan ne söyleyebilir acı? Nerede? İşaret at lan. Ben mi göremiyorum? Of. Güzel şık vurdu.
Marked a location.
Burada burada. Ananın. Ah.
Marked a location.
Lan yukarıdan AVM sesi geldi lan. Yapıştırın o adama. Drop'un orada. Oğlum lan daha drop yeni düştü. Ne ara bu AVM çözdü? He o Grozalı da. O Grozalı olan adam.
Enemy.
Yapıştır yapıştır, nerede o? Uf.
Enemy. Enemy down.
Yedirseydim iyiydi be. Yedirseydim iyiydi be. Öldüm mü lan? Öldüm mü lan? Puşt. Birisi o arkada. Birisi de burada. Ver bana şu AVM'ye bakayım. Ey maşallah. Lan oğlum AVM'yi ver. Oğlum bana şu AVM'yi ver lan. Hı. Üçü. Evet be. Nerede bu piç? Pislik neredesin?
Enemy.
Pislik olan. Ulan dalıyorum lan.
Marked a location.
Bekle, sakın şey yapma. Bekle. Lan buraya bomba attı ananı. Gitti mi? Uf.
Enemy! Enemy down!
Adam. Adamsın bebeğim. Birisi de şu aşağıda. Nerede? Nerede lan? Neredesin lan? Gördüm seni. Gördün mü? Göremedim. Oğlum neredesin lan? Üf, kör oldum hacı. Göremiyorum hiçbir şey. 6x aldım mıydı ben? Galiba o drop'un orada. Oğlum bir AVM'miz yok mu? Oyun alanında mı öldü? Aga be. Ne şans. Çok iyi şansım varmış. 6 kill'le birinci olduk. Ama onları da yakalamalıydım ya. Onları da vurmalıydım ama ya. 52 tane AVM mermim var lan. Bu nedir oğlum? Aha, bunda da var. Bunda da varmış AVM. Bunda da varmış AVM. Oğlum bu ne lan? Hay maşallah. <laughs> Platin.
MVP bana nasıl verdi? Adamın 12 kili varmış. MVP bana verdi. Ne alaka? <clears throat> Ne alakacı? Aman salla gitsin, birinci olduk ya. Gerisi kolay. Neyse gençler, abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Omlet'ten de canlı yayın yapacağım şimdi. Haberiniz olsun.